Bugün filozof Ercan Turan'ın insanlığın geleceğine dair çok çarpıcı bir uyarısını ele alacağız. Turan'a göre bilincimiz farkında bile olmadan bizi geri dönülmez bir tuzağa sürüklüyor. Peki nedir bu varoluşsal tuzak? Gelin hep birlikte bakalım.
Konuya yazarın sorduğu şu sarsıcı soruyla başlıyoruz. Düşünsenize, bir çaresizlik anında aklınızı koruduğunuz için kendinizden nefret etmek. İşte bu konunun ne kadar derin ve kişisel olduğunu en başından hissettiriyor. Toplumsal bir çöküş karşısında aklı başında kalmanın o tuhaf ve ağır yükünü sorgulatıyor.
Peki filozof Ercan Turan'ın bu uyarısının temelinde ne yatıyor? Aslında merkezde çok temel, varoluşsal bir soru var. Evrenin bu sonsuz döngüsü içinde bizimki gibi bir bilinç nasıl bir evrim yolu izler? Bu sadece felsefi bir merak değil. Bu türümüzün hayatta kalıp kalamayacağına dair en temel soru.
İşte Turan'ın teorisinin kalbine iniyoruz şimdi. Ona göre bilinç, 6 farklı evrimsel aşamadan, adeta 6 dalgadan geçiyor. İnsanlık olarak biz de bu aşamalardan birbiri ardına geçiyoruz. Gelin bu dalgalar neymiş bir bakalım.
İşte bilincin o altı evrimsel dalgası. Her şey en temelde hayvani içgüdülerimizle, yani duyum ve duyguyla başlıyor. Sonra mantıksal düşüncenin sahneye çıktığı biliş aşamasına ulaşıyoruz. Buradan sonra işler daha da derinleşiyor. Ahlaki değerlerin oturduğu ilke, ardından daha derin bir anlayışın kapısını aralayan sezgi ve en sonunda evrenle bir olma hali diyebileceğimiz tevhid, tekillik. Kısacası bu, insanlığın kağıt üzerindeki ideal gelişim haritası.
Güzel, bu altı aşamayı anladık. Peki bir tür, yani biz, insanlık, bu dalgalarda geçirdiğimiz zamanı nasıl dağıtıyoruz? İşte Turan'a göre kritik nokta tam da burası. Çünkü bu dağılım üç farklı modelden birini izliyor ve bu seçim türün nihai kaderini, yani var olup olmayacağını belirliyor.
Karşımızdaki ilk model sola çarpık dağılım. Bu aslında ideal senaryo. Düşünün, bir tür ilkel aşamalarda çok ama çok az vakit geçiriyor ve hızla en yüksek bilinç seviyelerine tırmanıyor. Harika olurdu, değil mi? Ama yazar bunun altını net bir şekilde çiziyor. Bu senaryo bizim gezegenimizin koşullarında imkansız.
İkinci ihtimal ise normal dağılım. Bu daha dengeli, daha gerçekçi bir başarı şansı sunuyor. Bu modelde tür zamanının çoğunu biliş ve ilke gibi, yani mantık ve ahlakın zirve yaptığı orta seviyelerde geçiriyor. Yazar diyor ki, eğer insanlık bu yolda ilerleseydi, şu an yaşadığımız varoluşsal sorunlara çözüm bulma şansımız kat kat daha yüksek olurdu.
Ve geldik en acı gerçeğe. Turan'ın teşhisi ne? Maalesef insanlık sağ çarpık dağılımını izliyor. Peki bu ne demek? Bu, zamanımızın ezici bir çoğunluğunu en ilkel, en temel bilinç dalgalarında, yani duyum ve duyguda harcadığımız anlamına geliyor. Ve asıl tehlike şu ki, bu yolda gidersek hayatta kalmamız için gereken o üst bilinç seviyelerine ulaşmaya zamanımız kalmayacak.
Yazar bu durumu tarif etmek için çok güçlü bir metafor kullanıyor. Ölümcül bir çelik kafes. Evet, tam olarak bunu söylüyor. Kendi ilkel güdülerimizle, kendi ellerimizle ördüğümüz bir tuzağın içine hapsolmuş durumdayız. Kısacası kendi doğamızın esiri olmuşuz.
Peki yazar bu kadar karamsar olmak için neye dayanıyor? Kanıtları ne? Aslında çok uzağa bakmaya gerek yok, günümüz dünyası yeterli. Mesela toplumsal anlamın, tutkuların, değerlerin nasıl çöktüğünü görmüyor muyuz? Ya bilimsel gerçeklerin, özellikle de gözümüzün önündeki iklim krizi gibi devasa bir tehlikenin sistematik olarak inkar edilmesine ne demeli? En gelişmiş dediğimiz toplumlar bile basit ekonomik çıkarlar ya da ırkçılık gibi en ilkel dürtülerle hareket ediyor. Hayatın her alanını sarmış o korkunç kutuplaşma. İşte bütün bunlar binlerce yıldır o ilk ilkel bilinç aşamalarında nasıl patinaj yaptığımızın acı birer kanıtı.
Peki durum bu kadar vahimse bu kafesten bir çıkış yolu var mı? Neyse ki yazar umutsuzluğa kapılmıyor. Hayatta kalmak için tek bir şansımız olduğunu söylüyor.
İşte yazarın bize acil çağrısı tam olarak şu. Kaderimizi öylece akışına bırakamayız. Bu gidişatı bilinçli bir çabayla hep birlikte değiştirmek zorundayız. Yani o ilkel bilinç limanlarından demir alıp ilke ve sezgi gibi daha gelişmiş, daha derin sulara yelken açmalıyız. Başka yolu yok.
Burada can alıcı nokta şu. Amaç o imkansız olan ideal senaryoya ulaşmak değil. Hayır, o tren kaçtı. Asıl amaç rotamızı en azından normal dağılıma yaklaştırarak kendimize nefes alacak bir alan, yani zaman kazandırmak. Uzun vadeli kalıcı çözümler bulabilmemiz için ihtiyacımız olan tek şey bu, zaman. Çünkü mevcut gidişatımızla o zaman tükeniyor.
Bu derin analizi yine filozofun kendi sarsıcı sözüyle bitirelim. Haddini bilmeyen varlık kendi üzerine ördüğü çelik haddi aşıp özgür olamaz. Ne kadar da düşündürücü değil mi? Yani kendi sınırlarımıza, o ilkel doğamıza olan bağımlılığımızı kabul etmeden kendi ellerimizle ördüğümüz bu kafesten kurtulmamız imkansız. Ve bu belki de insanlığın karşı karşıya olduğu en büyük meydan okuma.
Bugün elimizdeki metinle insanlığın evrimsel yolculuğu, bilincin geleceği ve yani bir tür olarak hayatta kalma şansımız üzerine oldukça cüretkar bir alana dalıyoruz.
Yazar insan bilincinin altı farklı çağ dalgasından geçtiğini öne sürüyor ve oldukça iddialı bir şekilde bütün geleceğimizin bu dalgalar arasındaki yolculuğumuzun şekline bağlı olduğunu söylüyor.
Bizim de bugünkü derdimiz tam olarak bu aslında. Yazarın önümüze koyduğu bu tırnak içinde bilinç evrimi haritasını bir okumaya çalışacağız.
Evet.
Bakalım bu haritada şu an neredeyiz ve yazar neden yanlış yoldayız ve zamanımız tükeniyor diye hani alarm zillerini çalıyor. Bu bir nevi türümüzün karnesini okumak gibi olacak.
O zaman hadi bu haritayı bir açalım. Yazarın bahsettiği bu altı evrimsel çağ dalgası tam olarak neler?
Şöyle sıralıyor metin: duyum, duygu, biliş, ilke, sezgi ve son olarak da tevhid tekillik.
Tevhid tekillik, evet.
Burada büyüleyici olan şey şu bence. Yazar bireysel psikolojiyle türümüzün tarihini aynı potada eritiyor.
Hı hı.
Bu biraz Ken Wilber'ın spiral dinamikler modelini andırıyor. Yani nasıl ki bir insan bebeklikten yetişkinliğe geçerken farklı bilinç seviyelerinden geçiyorsa, insanlık da bir bütün olarak evriliyor. Yazarın modeli de bu makro tarihsel yolculuğun bir röntgenini çekme iddiasında.
Anladım, yani duyum çağı dediğimizde aklımıza sadece hayatta kalmaya çalışan, o en temel dürtüleriyle hareket eden ilk insanlarımız mı gelmeli?
Kesinlikle.
Duygu çağı ise aidiyetin, kabilenin, biz ve onlar ayrımının başladığı yer mi oluyor?
Tam olarak o. Biliş çağı ise mantığın, bilimin yani bugünkü modern dünyanın temellerinin atıldığı, aklın ön plana çıktığı dönem. Ama yazarın asıl odaklandığı ve bizim bir an önce geçmemiz gerektiğini söylediği yer bundan sonrası.
Evet, asıl kritik olanlar.
Aynen. İlke çağı artık ulusal çıkarların ötesinde evrensel insan hakları gibi, ekolojik denge gibi ilkelerle hareket edebilen bir küresel bilinç.
Hı hı.
Sezgi çağı, mantığın ötesinde daha yaratıcı, daha bütüncül çözümler üretebilen bir bilgelik seviyesi. Son aşama olan tevhid tekillik ise yazarın tanımıyla artık evrenle bütünleşmiş kozmik bir bilinç hali.
Ve metindeki can alıcı iddia şu, bizim tür olarak hayatta kalmamızın, yani başka gezegenlere yayılacak teknolojiyi ve bilgeliği üretmemizin anahtarı bu son üç çağda.
Evet.
Yani ilke, sezgi ve tevhid tekillikte saklı.
Aynen öyle. Asıl potansiyelimizin kilidini açacağımız yer burası. Ama yazar diyor ki, o odaya girecek anahtarımız var ama kapıya ulaşamadan içinde bulunduğumuz bina çökmek üzere.
İşte bu dağılım modelleri meselesi inanılmaz. Çünkü bir anda soyut bir felsefi tartışmadan çıkıp Türümüzün geleceği üzerine istatistiksel bir bahis oynamak gibi bir yere geliyoruz.
Evet.
Resmen bir hayatta kalma olasılığı grafiğine bakıyoruz. Yazar bu altı aşamada ne kadar zaman geçirdiğimizi gösteren üç farklı modelden bahsediyor.
Hı hı.
Normal dağılım, sola çarpık dağılım ve sağa çarpık dağılım. Ve teşhisi çok net. Ne yazık ki sağa çarpık dağılım şekli görünüyor.
Peki bu sağa çarpık ne demek? Şöyle düşünelim. İnsanlığın dünya üzerindeki tüm ömrü 24 saatlik bir gün olsun.
Tamam.
Bu modele göre biz ilk 23 saati emekleyerek sadece hayatta kalmaya çalışarak, yani duyum çağında
Ve kabile kavgaları yaparak
ve kabile kavgaları yaparak duygu çağında geçirdik. Şimdi gün bitmeden o son bir saat içinde hem aklı icat etmemiz gerekiyor, biliş, hem bilgeleşmemiz, ilke, hem de yıldızlara ulaşacak teknolojiyi ve bilinci yaratmamız gerekiyor.
sezgi ve ötesi.
Evet, işte yazarın problemimiz bu dediği şey tam olarak bu zaman sıkışması. Vaktimizin çoğunu en ilkel aşamalarda harcadık, en önemli işler için dakikalarımız kaldı.
Bu 24 saat analojisi gerçekten çok sarsıcı. Son bir saatte bütün bunları yapmamız gerekiyor. Peki diğer modeller nasıl olurdu? Mesela normal dağılım, yani o klasik çan eğrisi.
Normal dağılımda o 24 saatin en yoğun ve uzun kısmını ortadaki çağlarda, yani biliş ve ilkede geçirmiş olurduk. Bu bize nefes alacak daha fazla alan tanırdı. Yazar bunun hayatta kalma şansımızı artıracağını söylüyor. Çünkü o ilke çağında geçireceğimiz fazladan zaman belki de gezegensel sorunlarımızı çözüp uzaya açılmamıza yetebilirdi.
Bir dakika, burada aklıma bir şey takıldı. Yazar normal dağılımın bizi kurtarabileceğini söylüyor ama normal dağılım bile evrimin tepe noktasını biliş ve ilkeye koyuyor. Bu bile gezegenden kaçmak için yeterli olmayabilir. Yazar bu konuda fazla mı iyimser sence, yoksa ben mi yanlış anlıyorum?
Çok yerinde bir soru. Yazar burada bir garantiden değil bir ihtimalin artmasından bahsediyor. Yani normal dağılımda bile işimiz zor ama en azından bir şansımız olurdu diyor.
Anladım.
Asıl ideal senaryo, yazarın dünya için imkansız dediği sola çarpık dağılım. Bu modelde 24 saatin ilk saatlerinde ilkel çağları hızla aşıp günün geri kalanının tamamını en gelişmiş olan sezgi ve tevhid tekillik çağlarında geçiriyorsunuz.
Vay canına.
Yazar belki de bizim gelişmiş uzaylı diye hayal ettiğimiz varlıkların böyle bir evrimsel patika izlemiş olabileceğini ima ediyor. Ama bizim için bu bir hayal. Bizim gerçeğimiz o sıkışık son saat.
Anlıyorum. Yani model zamanımızın tükenmekte olduğunu söylüyor.
Bu dürüst olmak gerekirse biraz spekülatif ve karamsar bir iddia gibi duruyor. Yazar bu sağ çarpıklık teşhisini sadece bu teorik modele mi dayandırıyor, yoksa günümüz dünyasına baktığında gördüğü somut kanıtlar da var mı elinde?
Elbette var ve kanıtlarını birkaç katmanda sunuyor. İlk olarak biyolojik ve tarihsel ölçüye bakıyor. Diyor ki, gezegenin yaşı 4,5 milyar yıl. Üzerindeki canlılığın geçmişi en az 600 milyon yıl.
Evet.
Biz Homo sapiens olarak bu sahneye sadece 300 bin yıl önce çıktık. Bu devasa zaman okyanusunda biz bir damla bile değiliz.
Hı hı.
Dolayısıyla gezegendeki canlılık bilincinin ezici bir çoğunlukla en temel seviyelerde, yani duyum ve duygu dalgalarında yaşandığı yazar için tartışmasız bir gerçek.
İnsanlık özelinde baktığımızda da durum pek farklı değil anladığım kadarıyla. 300 bin yıllık tarihimizin büyük kısmı avcı toplayıcılıkla, yani duyum ve duygu odaklı bir yaşamla geçti.
Kesinlikle yazar, biliş çağının yani aklın ve mantığın sistematik olarak kullanılmaya başlandığı dönemin başlangıcını en iyimser tahminle Antik Yunan'da Thales'le 2600 yıl öncesine dayandırıyor.
Çok yeni.
Çok yeni. Hadi daha da cömert olalım diyor ve tarıma geçip yerleşik hayata başladığımız 12 bin yıl öncesini milat alalım. Ve sonra o can alıcı soruyu soruyor.
Nedir o?
Bundan sonra dünyada yaşayacak 12 bin yılımız kalmadığına göre insan bilincinin sağa çarpık evrildiği açıktır.
Yani bilişsel devrimi başlattığımızdan bu yana geçen süre kadar bile vaktimiz kalmamış olabilir.
Aynen öyle.
Bunlar geçmişe dönük makro ölçekteki kanıtlar. Peki yazarın bugüne, şu an içinde yaşadığımız dünyaya bakıp işte kanıtı dediği şeyler neler?
Günümüzden sunduğu kanıtlar belki de en sarsıcı olanları. Küresel iklim krizi gibi bilimsel olarak varlığına ve tehlikesine dair tam bir fikir birliği olan olgusal bir gerçeği bile bile isteye görmezden gelmemizi en başa koyuyor.
Doğru.
Bu, biliş çağının bile gereğini yapamadığımızın bir göstergesi diyor. Sonra en gelişmiş, en zengin olduğunu iddia eden devletlerin bile hala ırkçılık, dincilik gibi en ilkel duygu çağı güdüleriyle ya da basit ekonomik çıkarlarla hareket etmesini örnek veriyor.
Bunlar elbette ciddi sorunlar ama yani yazar bunları bir bilinç krizinin kanıtı olarak sunarken tarihin her döneminde savaşlar, ırkçılık ve anlamsızlık krizleri olmadığını kim söyleyebilir? Belki de bu yeni bir durum değil, sadece insan olmanın trajik bir gerçeğidir.
Harika bir noktaya değindin.
Yazar bugünün neden farklı olduğunu, neden bir sıkışmışlık olduğunu daha net açıklıyor mu?
Bu metne yöneltilebilecek en önemli eleştiri. Yazarın buna cevabı şu, fark ölçekte ve geri dönülmezlikte. Tarihte ilk defa bu duygu ve biliş çağı oyunlarımızla sadece komşu kabileyi ya da ülkeyi değil, gezegenin tamamındaki yaşamı yok etmek kapasitesine sahibiz.
Anladım.
Nükleer silahlar ve ekolojik çöküş bu ilkel bilinç seviyelerinin elindeki en ölümcül oyuncaklar. İşte bu yüzden bugünkü sıkışmışlık farklı. Daha önce en fazla kendi kalemizin duvarlarını yıkıyorduk, şimdi ise içinde yaşadığımız tek geminin zeminini deliyoruz. Yazar için bu, felsefi düşünme kapasitemizin donduğunun ve metindeki ağır ifadeyle yaşayan ölülere dönüştüğümüzün kanıtı.
Sanki aynı bilgisayar oyununun ilk bölümünü binlerce yıldır tekrar tekrar oynayıp bir türlü o next level tuşunu bulamıyor gibiyiz.
Harika bir benzetme. Ve yazarın uyarısı da tam olarak bu. Oyun süresi bitmek üzere.
Tablo oldukça karamsar. Peki bir çıkış yolu var mı? Yazarın kendi deyimiyle kendi üzerimize ördüğümüz bu çelikten ve ölümcül kafesi aşabilir miyiz?
Yazarın çelikten ve ölümcül kafes dediği şey aslında tam da bu. Düşünün ki eviniz yanıyor ama siz hala ailenizle kumandayı kim alacak kavgası yapıyorsunuz.
Evet.
O kavga, yani bizim duyum, duygu ve biliş oyunlarımız, evi saran alevleri görmemizi engelleyen o kafesin ta kendisi. Evden çıkmak için önce o kavgayı bırakmamız gerekiyor. Bu yüzden metindeki eylem çağrısı çok net ve radikal.
Nedir?
Bir an önce duyum, duygu ve biliş çağ dalgalarından demir alıp, ilke, sezgi ve tevhid, tekillik çağ dalgalarına doğru yelken açmalıyız. Bu bir tercih değil, hayatta kalmak için bir zorunluluk.
Peki bu ilke çağına geçmeliyiz çağrısı pratikte ne anlama geliyor? Kulağa biraz soyut geliyor açıkçası.
Soyut gelmesin. Bu, benim ülkemin çıkarları demenin ötesine geçip, gezegenimizdeki herkesin temiz suya erişim hakkı evrensel bir ilkedir diyebilen bir toplum demek.
Hı hı.
Ve politikalarını, bütçelerini buna göre şekillendiren bir toplum demek. Bu, sınırların değil, ortak insanlığın ve ekosistemin öncelik olduğu bir yönetim anlayışı.
Anlıyorum.
Sezgi çağı ise, verilerin ve mantığın ötesinde bir sorunun en yaratıcı ve bütüncül çözümünü hissedebilen, sadece analitik değil, aynı zamanda bilge liderlerin ve bilim insanlarının çağı olurdu.
Hı hı.
Einstein'ın hayal gücü, bilgiden daha önemlidir sözünün küresel ölçekte yaşandığı bir dönem hayal et.
Yani amaç imkansız olan o gelişmiş uzaylı senaryosuna, yani sola çarpıklığa ulaşmak değil.
Değil, hayır.
Amaç en azından o 24 saatin son dakikalarını daha verimli kullanıp dağılımı biraz daha ortaya, o normal dağılıma çekmeye çalışmak.
Olarak bu.
Eğer bunu başarabilirsek, yani o gelişmiş bilinç çağlarında geçireceğimiz zamanı biraz olsun artırabilirsek, işte o zaman dünya dışına çıkıp başka gezegenlerde hayat kuracak o üst düzey teknoloji ve bilgeliğe ulaşmak için bir şansımız olabilir. Metne göre başka bir yol görünmüyor.
Bu çağrıyı yaparken mevcut kaynak kullanımımıza dair de çok sert bir eleştirisi var.
Kesinlikle. Mevcut durumu acımasızca eleştiriyor. Şu anda bütün dehamızı, kaynaklarımızı ve zamanımızı silahlara, savaşlara ve yazarın düşük ergen bilinç seviyesiyle yapılan duyum, duygu ve biliş oyunlarımıza harcadığımızı söylüyor. Bu bilinç seviyesiyle, yani birbirimizin kuyusunu kazarken, ilkel güdülerle hareket ederken Mars'ta sürdürülebilir bir koloni kuracak bilgeliğe ve işbirliğine ulaşmamızın mümkün olmadığını belirtiyor. Önce bu gezegensel ergenlikten çıkıp yetişkin olmamız lazım diyor.
Gerçekten de üzerinde uzun uzun düşünülmesi gereken bir tablo sunuyor yazar. İnsanlığın geleceğini teknolojik bir problemden çok bir bilinci problemi olarak tanımlıyor. Ve biyolojik saatimizin değil ama evrimsel saatimizin aleyhimize işlediğini söylüyor.
Metnin temel mesajı tam olarak bu. Zamanımız daralıyor ve türümüzün geleceği, bilinç seviyemizde gerçekleştireceğimiz radikal bir sıçramaya bağlı. Sorun füzelerimizin ne kadar uzağa gittiği, bilincimizin ne kadar yükseğe çıktığı.
Evet.
Çünkü yazarın uyardığı gibi bilgelik olmadan geliştirilen teknoloji sadece daha hızlı ve daha verimli bir yok oluş aracı olabilir.
Yazarın şu çarpıcı sözüyle bitirelim o zaman. Haddini bilmeyen varlık, kendi üzerine ördüğü çelik haddi aşıp özgür olamaz. Bu analizi dinledikten sonra sana şu soruyu bırakmak istiyorum. Kendi hayatında ve çevrende bu duyum, duygu ve biliş çağlarına sıkışıp kalmışlığın hangi izlerini görüyorsun? Ve daha önemlisi, ilke çağına doğru kişisel olarak atabileceğin ilk adım ne olurdu?